Ben kötüden korkmam. Sen de korkma. İyiyi iyi oynayandan korkmak lazım. Yani şu maskeliler var ya hani. Aldanıyoruz ya. Bir tatlı dil, bir güler yüz, iyi bir dokunuş, tamam diyor. Karşımızdaki iyi bir insan. Ah, bize böyle öğretildi. İçinin güzelliği dışına vurmuş. Yani ambalaj güzelse içinden kesin iyi bir şey çıkacak diyoruz ya. Sonra kutuyu bir açıyoruz. Of, çok kötü. Hayal kırıklığı. Ama oysaki paketleme harikaydı diyoruz. İnsanlara bir zaman vermeden hemen dıştan bakıp da iyi bu ya, gel canım dedin ya, canımı vereyim sana demiyoruz. Tanımadan insanları sadece dış görünüşüne, bir iki kelamına bakarak yaşamımıza aldığımızda sonuç daima ah ben hiç böyle çıkacağını düşünmemiştim ne olabiliyor. Daha da kötüsü hayatımızı mahvedebiliyor. O nasıl bir söz bu ya? İçinin güzelliği dışına vurmuş. Hadi ya, o zaman yani dıştan baktığımızda kaş göz gerisi söz, ruhunu da okuduk 10 numara insan mı dememiz gerekiyor? Olmuyor ama, değil mi? Kadın ya da erkek fark etmez. İnsanın insanlığını belirleyen ambalajı değildir. Zamana yayılan o insanlık göstergesidir. Yanıldık, feci yanıldık. İşte oyuna gelmeyelim. Paketleme iyiydi ama hayal kırıklığı yaşadım dememek için ambalaja aldırmayalım. Ve insanoğlu maalesef her zaman şaşırtabilir.